Hayatta bazı sorular vardır, sesli değildir ama insanın içini deler geçer. Alak suresinin 13. ayeti işte öyle bir sorudur. Era eyte in kezzebe ve tevella. Yani, peki ya o insan yalanlıyor ve yüz çeviriyorsa? Gördün mü diye başlar ayet. Yani, farkında mısın? Peki ya hakikati duyan bir insan bildiği halde neden yüz çeviriyor? Gerçeği hisseden biri doğruyu anladığı halde neden kaçıyor? Bu soru sana, bana, hepimize. Çünkü Kur'an bu ayette başkalarını anlatmıyor. Aslında senin içindeki seni, benim içimdeki beni anlatıyor. Hepimizin içinde gerçeği duyduğu anda kaçmaya meyilli bir parça var. İşte bu ayet o parçaya ayna tutuyor, o parçayla bizi yüzleştirmek istiyor. Peki bir insan hakikatten, yani gerçekten neden kaçar? Cevabı basit ama bir o kadar da derin. Çünkü gerçek acıtır. Gerçek sorumluluk ister. Gerçek insanı değişmeye zorlar. Bu yüzden pek çok insan hakikati duyduğunda onu reddeder. Onu yalanlar. Çünkü eğer kabul ederse yaşadığı hayatı, alıştığı düzeni, konfor alanını değiştirmek zorunda kalacak. İşte ayet tam da bunu söylüyor. O yalanlıyor ve yüz çeviriyor. Bu bir zincirleme, reaksiyon gibidir. Çünkü yüzleşmek insanın kendisiyle hesaplaşması belki de en zor ibadettir. Ayetin ilk adımı kezzebe, yani yalanladı. Bir insan bir şeyi neden yalanlar? Çünkü o şey doğruysa, o hakikat gerçekse, içinden bir ses şöyle der: eğer bu doğruysa, ben yanlış yaşıyorum demektir. Eğer bu doğruysa, benim değişmem gerek. Eğer bu doğruysa, yıllardır savunduğum, inandığım her şey bir anda çökebilir. İnsan bu yükü kaldıramadığı için hakikatin kendisini değil, hakikati getiren kişiyi, o sözü, o durumu suçlar. Günlük hayatımızda bunu ne kadar çok yapıyoruz, bir düşünün. Birinin bize yaptığı bir iyiliği görmezden geliyoruz çünkü o iyilik bizi borçlu hissettiriyor. Bir dostumuzun bize söylediği bir söz ağır geliyor çünkü tam da zaafımıza dokunuyor. Bir cümlenin doğruluğu kalbimizi bir ok gibi deliyor. Ne yapıyoruz hemen? O sözü düşünmek yerine savunmaya geçiyoruz. Saçmalıyor, uyduruyor. Yok canım, ben öyle düşünmüyorum. İşte o an farkında bile olmadan o ayet bizim içimizde gerçekleşiyor. Kezzebe. Yalanladık. Hakikati değil, vicdanımızın sesini değil, kalbimizin fısıltısını değil, onu bize hatırlatanı yalanladık. Böylece kendimizi rahatlattığımızı sandık ama aslında sadece kendimizi kandırdık. İkinci aşama ise daha acı, daha derin bir kapanma tepkisi ve tevella, yani yüz çevirdi. Yalanlamak yetmedi, bir de sırtını döndü, görmezden geldi. Hakikati duyunca en çok yaptığımız hareket budur. Birisi bize rahatsız edici bir gerçeği söylediğinde ne deriz? Neyse, konuyu değiştir. Şimdi bunun sırası değil, detayına girmeyelim.
Boş ver şimdi bunları. Hatta bazen insan sadece başkalarından değil, kendinden bile yüz çevirir. İçimizden gelen o rahatsız edici sesi, o vicdan uyarısını duymamak için hemen bir kaçış yolu buluruz. Elimize telefonu alırız, sosyal medyada kayboluruz. Yüksek sesle müzik açarız. Anlamsız videolar izleriz. Kendimizi kalabalıkların arasına atarız. Her şeyi yaparız. Yeter ki kendimizle, o içimizdeki sesle baş başa kalmayalım. İnsan bazen en çok kendi içinden kaçar. Bu ayet işte tam o anlarda kulağımıza fısıldar gibi soruyor. Sen en son ne zaman hangi hakikatten yüz çevirdin, hangi doğruyu duydun da boş ver dedin? Bu çok kişisel bir sorudur ve cevabı da herkesin kendi içindedir. Güncel hayatımızdan birkaç örnekle kendimizi bu ayetin aynasında görelim. Mesela kalbin biliyor ama nefsin kabul etmiyor. O ortamda, o arkadaş çevresinde, o ilişkide olmaman gerektiğini en derinde hissediyorsun. Orası sana iyi gelmiyor, seni aşağı çekiyor. Vicdanın seni uyarıyor. Ama sen alışkanlıklarından, o sahte konfordan vazgeçemediğin için yüz çeviriyorsun. Biraz daha idare edeyim diyorsun ya da bırakman gereken bir alışkanlık var. Sağlığına zararlı, vaktini çalan, maneviyatını kirleten bir şey. Kalbin bu durumdan sürekli rahatsız. Vicdanın her gün seninle konuşuyor. Artık bunu bırakmalısın, diyor. Ama sen ne yapıyorsun? Yarın başlarım, haftaya kesin bırakacağım, şimdi sırası değil sonra bakarım, diyerek yüz çeviriyorsun. O sonra hiç gelmiyor. Bir başkası, belki de en sık yaşadığımız şey, birinin sana söylediği bir doğruya tahammül edemiyorsun. Arkadaşın, eşin, annen, baban sana bir eleştiride bulunuyor. İçten içe doğru olduğunu biliyorsun ama sadece gururun, kibrin o gerçeği kabul etmene izin vermiyor. Hemen sinirleniyor, karşı saldırıya geçiyor, konuyu değiştiriyorsun, yüz çeviriyorsun. Çünkü o gerçeği kabul etmek, kusurlu olduğunu kabul etmek demektir ve bu, nefsine çok ağır gelir. Veya en genel haliyle değişmen gerektiğini biliyorsun. Daha iyi bir insan olman, daha sabırlı, daha affedici, daha çalışkan olman gerektiğini biliyorsun. Ama mevcut konfor alanın o kadar tatlı geliyor ki, alışkanlıkların elini kolunu bağlıyor. Değişim için gereken o ilk adımı atmak, o zahmete girmek zor geliyor. İşte tüm bunlar, Alak Suresi 13. ayetin bizim hayatımızdaki canlı, somut halleridir. Her gün defalarca kezzebe ve tevella anını yaşıyoruz. Peki Kur'an sadece sorunu tespit edip bırakır mı? Asla. Her teşhisin yanında mutlaka bir tedavi de sunar. Bu ayetin bize sunduğu çözüm nedir? Ne yapmalıyız? Birincisi ve en önemlisi, hakikat canını acıttığında kaçma, dur. O acıyı hisset. Çünkü bir şey canını acıtıyorsa, orada iyileşmesi gereken bir yara, dönüşmesi gereken bir durum var demektir. Acı, değişimin habercisidir. Acı varsa orada büyüme potansiyeli vardır. Kaçmak yerine o acının üzerine git.
İkincisi, bir cümle, bir söz, bir eleştiri sana battığında hemen savunmaya geçmek yerine kendine şunu sor. Bu söz bana neden battı? Bu cümle beni neden bu kadar rahatsız etti? Eğer dürüst olabilirsen, çoğu zaman bulacağın cevap şudur. Çünkü doğru. O rahatsızlık egonun değil, ruhunun bir tepkisidir. Ruhun o gerçeği tanımış ve sana sinyal göndermiştir. Üçüncüsü, kendinden yüz çevirme. O kaçış mekanizmalarını fark et. Canın sıkıldığında, vicdanın konuştuğunda hemen telefona sarılmak yerine dur, sessiz ol. Her gün sadece 5 dakika bile yeter. Gözlerini kapat ve kalbine bak. İçindeki sese kulak ver. Ne diyor sana? Neden rahatsız? Eğer bu sessizliği ve dinlemeyi başarabilirsen, hakikat kapını çalacaktır. Ve dördüncüsü, yalanlamayı bırak, anlamaya yönel. Birisi sana bir şey söylediğinde, bir durumla karşılaştığında hemen bu yanlış etiketi yapıştırmak yerine, acaba burada anlamam gereken ne var diye sormaya niyet et. İnsan anlamaya niyet ettiğinde en kapalı kapılar bile aralanır, hakikat kendini ona yavaş yavaş açar. Bu 10 dakikalık tefekkür yolculuğunun sonunda, ayetin o sarsıcı sorusunu şimdi sana, doğrudan sana sormak istiyorum. Sen bugün, şu an bu videoyu izlerken hangi gerçeği duydun ve görmezden geliyorsun? Belki bitmesi gereken bir ilişki, belki ağzından çıkan kırıcı bir söz, belki terk etmen gereken kötü bir alışkanlık, belki de vicdanının seni uyardığı, ertelediğin bir iyilik. Bu sorudan kimse kaçamaz. Çünkü cevap hepimizin içinde saklı. Unutma, yalanlamak kolaydır. Yüz çevirmek ondan da kolaydır. Ama hakikat, sen ne kadar uzağa gidersen git, kaçtığın yerin tam ortasında seni bekler. Ve bu ayet asla başkalarını değil, her zaman önce seni, beni, hepimizi anlatır. Bu derin yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kalbinizin sesini dinlediğiniz, hakikatten yüz çevirmediğiniz bir hayat dilerim. Kanalımıza abone olmayı ve bu tefekkür halkasını daha da genişletmek için videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.